Evet İsmail abi, yine senin bu meşhur sobaların sayesinde civcivlerimiz ısınıyor. İçerisi 34.2 derece. Eline emeğine sağlık. Gümbür gümbür yanıyor. Aşağı yukarı 200 metrekare alan var. 200 metrekare alana 3 tane kurdum. Ve ucunda salyangoz motor olmadığı halde pelit yakıtlarla, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, pelit yakıtla. İsmail abi şuna bak, manyak yanıyor, manyak kuduruyor bu sobalar. Yok böyle bir şey ya, yok böyle, vallahi yok böyle bir şey. Adam üflemeli yapıyor abi, üflemeli boş, üflemeli boşa ilk gün zaten 2 ton elektrik parası, 2 ton kömür parası. İsmail abi çaylar kaynıyor, çay suyu kaynıyor İsmail abi. Burada hem çayımızı içiyoruz, Nescafe, Türk kahvesi. Çayları içiyoruz İsmail abi. Gümbür gümbür yanıyor İsmail abi. Gördüğün gibi. Eline, emeğine sağlık. Sobalar kıpkırmızı oluyor İsmail abi. Bu niye acaba? Çok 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 yanıyor İsmail abi. Ve ayarlı da, bu sobaların ayarı da var. Mesela burada ikincide yanıyor. Şu anda boru ikincide yandığı halde borular kızarmaya başladı. Manyak bir şey. Yok böyle bir şey. Evet, gördüğün gibi şu anda içerisi 34 derece. 34.2. İsmail abi böyle gümbür gümbür yanıyor. Vallahi bilmiyorum, ben böyle bir soba görmedim. Civcivlerimiz gayet sakin. Bak abi borular yani burada da 3 derece yapıyor. Bura kapağı az olduğu için kademeyi 3'e getirdim. Sobalar kızarıyor borular. Eline emeğine sağlık İsmail abi.